Merhaba arkadaşlar. Benim adım Minik Astronot. Bugün birlikte Güneş sistemini keşfe çıkacağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Güneş sisteminin en büyük yıldızı Güneş. Güneş çok sıcak, o kadar sıcak ki <laughs> üzerine yumurta koysak hemen pişer. Güneş tüm gezegenleri çevresinde döndürüyor. Sanki bir anne gibi. Herkesi etrafında topluyor. Güneşin etrafında dönen 8 tane gezegen var. En yakında Merkür, sonra Venüs, sonra Dünya. Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün de sırayla dizilmiş. Satürn'ün halkaları çok güzel, sanki uzayda yüzük takmış gibi. Tüm gezegenler Güneş'in etrafında döner. Hem de hiç durmadan. Güneş hepsini çekiyor. Bu yüzden gezegenler kaçamıyor. Bu uzayda bir dans gibi. Gezegenler dans ediyor, Güneş onları izliyor. Evet arkadaşlar, Güneş sistemi böyle çalışıyor. Peki siz en çok hangi gezegeni sevdiniz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.